Herkese merhaba. Sizler için üç günde yiyebileceğiniz nefis bir turşu hazırladım. Önce turşumuzun sesini dinleyelim. Turşum o kadar güzel oldu ki Aralık ayı deyince turşum bitti. Neyse ki pazardan kornişon turşuluk bulabildim. Evet, kornişonları ne yapıyoruz? İlk olarak bol suda yıkıyoruz arkadaşlar. Toplamda üç buçuk kilo kadar bulabildim. Hepsini aldım. Önce suda beklettim. Suda çamuru dökülmek zorunda kalıyor. Ardından ise tek tek yıkıyoruz arkadaşlar. üç buçuk kilo kornişona iki baş sarımsak yeterli olacaktır. iki baş sarımsağı da yine soyarak hazırlıyorum. Kavanozlarımı yıkadım, temizledim. Kornişonlarımın ise altını ve üstünü temizledim. Şimdi bir iğne yardımı ile kornişonlarıma delikler açıyorum. Kavanozuma da dikine olacak şekilde kornişonlarımı yerleştiriyorum. Kavanozlarım cam ve bir litrelik. Şimdi ise üzerlerine sarımsak doğruyorum.
Yine bir bıçak yardımı ile delikler açabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşanmıyor arkadaşlar. Kavanozun tamamını kornişon ile dolduruyoruz. Üzerine tekrar sarımsaklarımızı doğrayarak ekliyoruz. Her bir litrelik kavanoz için birer yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde birer yemek kaşığı turşuluk, salamuralık tuzdan ekliyoruz. Birer tatlı kaşığı da şeker ekliyoruz. Hiç şekerli olacak mı diye düşünmeyin. O kadar hafif, o kadar güzel, o kadar çıtır çıtır oluyor ki artık hep bu turşuyu yapacaksınız. Şimdi gerekli olan malzememiz ise limon tuzu. Her bir kavanoza yine birer tepeleme tatlı kaşığı limon tuzu ekliyoruz. Son malzememiz ise sirke. Ben üzüm sirkesi kullandım. Her bir kavanoza yarım çay bardağı sirkesini ekliyoruz. Üzeri tamamen kapanacak şekilde kaynar suyumu ekliyorum. Tamamen kapanacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kornişonların üzeri suyla kaplandı. Tamamen kaynar su olacak. Yumuşama olmuyor. Videomun başında da gördüğünüz gibi kütür kütür bir turşu oluyor.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi beş dakikada turşumuzu hazırladık. Şimdi kapaklarını kapatacağız. Kapaklarını kapatırken önce kurulamamız gerekiyor. Kavanozumuzun kenarını ve kapağımızı şöyle iyice kurulayalım. Kapağımızı önce geriye doğru kıvıracağız. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar iki kere yeterli oluyor. Önce geriye doğru kıvırıyoruz. Ardından ise ileriye bir kez sıkıca çeviriyoruz ve kavanozumuzu ters çeviriyoruz. Turşularımızı beş gün soğuk bir alanda saklıyoruz. beşinci günün arkasından ise turşularımız kütür kütür yemeğe hazır hale gelecektir. Aynı uygulamayı lahana, biber ve diğer turşularımız için de kullanabilmemiz mümkündür. Hepinize afiyet olsun, şifa olsun efendim.